Antik Mısır mitolojisinde Thoth, bilgelik, yazı, bilim, matematik, sanat, büyü ve ayın tanrısı olarak bilinen son derece önemli ve çok yönlü bir ilahtır. Onun özellikleri ve bilgelik ile yazı arasındaki bağlantısı, Mısır medeniyetinin temelini oluşturan bilgi ve düzen anlayışını yansıtır. Thoth'un başlıca özellikleri. Thoth, Antik Mısır panteonunun en saygın ve etkili tanrılarından biridir. Genellikle iki ana formda tasvir edilir, ibis başlı bir insan veya babun. Bu tasvirler, onunla ilişkilendirilen nitelikleri sembolize eder. İbis kuşu, Mısır'da bilgelikle özdeşleştirilir, uzun gagası ve zekası, yazma ve hesaplama yeteneğiyle bağlantılıdır. Babun ise bilgeliğin, iletişimin ve ölçümün hayvanı olarak kabul edilir. Thoth, bu hayvanların yanı sıra elinde genellikle bir papirüs tomarı, yazı paleti ve kamış kalemler ile betimlenir, bu da onun yazının mucidi ve koruyucusu olduğunu açıkça gösterir. Thoth'un başlıca özellikleri şunlardır. Bilgelik tanrısı, Thoth, tüm ilahi ve insani bilginin kaynağı olarak görülür. Evrenin sırlarını bilen, kadim bilgilerin ve ezoterik öğretilerin koruyucusudur. Tanrıların ve insanların arasındaki anlaşmazlıklarda adil kararlar veren bir arabulucudur. Yazı ve hiyerogliflerin mucidi, en önemli rollerinden biri, hiyeroglif yazının icadı ve insanlığa öğretilmesidir. Bu nedenle yazıcıların, katiplerin ve bilginlerin koruyucu tanrısıdır. Tüm yazılı belgeler, kayıtlar ve bilgiler onun kutsal himayesindedir. Ölüler Kitabı gibi önemli metinlerin yazarı olduğuna inanılır. Ay tanrısı, Thoth, zamanı ölçen bir tanrı olarak ay ile de ilişkilendirilir. Ayın evreleri, zamanın düzenli akışını ve kozmik düzeni temsil eder. Bu rolüyle, takvimin düzenlenmesinde ve yılın günlerinin belirlenmesinde de önemli bir figürdür.
Bilim ve matematik tanrısı, astronomi, astroloji, matematik, geometri ve tıp gibi bilimsel alanların hamisidir. Evrenin işleyişindeki düzeni ve yasaları temsil eder. Büyü tanrısı, Tad, güçlü büyülü bilgilere sahiptir ve büyücülüğün ustası olarak kabul edilir. İyileştirici büyüler ve koruyucu tılsımlar onun bilgisi altındadır. Adalet ve yargı tanrısı, ölülerin yargılanması sahnesinde, Maat'ın salonunda kalbin tartılması töreninde, ölen kişinin kalbinin ne kadar günah işlediğini kaydeden ve yargı sürecini denetleyen katiptir. Adalet tanrıçası Maat ile yakın ilişkisi vardır. Bilgelik ve yazı ile bağlantısı. Tad'un bilgelik ve yazı ile olan bağlantısı, Antik Mısır düşüncesinde bilginin gücüne verilen önemi yansıtır. Yazı, sadece bilgiyi kaydetmekle kalmayıp, aynı zamanda bilginin gelecek nesillere aktarılmasını, toplumsal düzenin sürdürülmesini ve dini ritüellerin doğru bir şekilde icra edilmesini sağlayan kutsal bir araçtı. Birinci yazının icadı ve önemi, Tad'un hiyeroglif yazısını insanlara vermesi, Mısır medeniyetinin gelişiminde devrim niteliğinde bir olay olarak kabul edilir. Yazı sayesinde yasalar, dini metinler, bilimsel gözlemler ve tarihsel olaylar kaydedilebilmiştir. Bu, bilginin sözlü geleneklerin sınırlamalarından kurtularak daha geniş kitlelere yayılmasını ve kalıcı olmasını sağlamıştır. Yazı, aynı zamanda rahiplerin ve katiplerin toplumsal statüsünü de yükseltmiştir, zira onlar Tad'un kutsal bilgisini taşıyan ve uygulayan kişilerdi. İkinci bilginin kaydedilmesi ve korunması, Tad, tüm bilgilerin katipliğini yapar. Kozmik düzen, tanrıların kararları, insani olaylar ve büyülü formüller gibi her şey onun kayıtları altındadır. Bu kayıtlar, hem evrenin dengesini korumak hem de ölülerin öbür dünyada doğru yola ulaşmalarını sağlamak için hayati öneme sahiptir. Ölüler Kitabı gibi eserler, Tad'un yazma yeteneğiyle doğrudan bağlantılıdır ve ölen kişiye öbür dünyada rehberlik eden büyülü formülleri içerir. Bu kitaplar, Tad'un sadece yazının mucidi değil, aynı zamanda ruhani rehberliğin ve öbür dünya bilgisinin de kaynağı olduğunu gösterir. Üçüncü düzen ve dengenin simgesi, yazı, Mısır'da kaosu düzenleyen bir araç olarak görülürdü. Tad'un hem yazı hem de bilgelik tanrısı olması, bilginin ve düzenin ayrılmaz bir bütün olduğunu vurgular. O, kozmik dengeyi, Maat, korumak için bilgiyi kullanır ve tanrılar arasındaki anlaşmazlıkları çözerek evrensel uyumu sürdürür. Bu nedenle, Tad sadece bilgiyi aktaran değil, aynı zamanda bilgiyi kullanarak dengeyi sağlayan bir güçtür. Dördüncü Hermes Trismegistus ile özdeşleşme, Helenistik dönemde, Tad, Yunan tanrısı Hermes ile özdeşleştirilerek Hermes Trismegistus, üç kere Büyük Hermes adını almıştır. Bu özdeşleşme, Tad'un bilgelik ve bilgi alanındaki evrensel etkisini göstermektedir. Hermes Trismegistus, ezoterik bilgelik, simya, astroloji ve teoloji gibi alanlarda birçok metnin yazarı olarak kabul edilir ve Batı ezoterik geleneğinde derin bir etki bırakmıştır. Bu, Tad'un sadece Antik Mısır'a özgü bir figür olmaktan öte, geniş bir bilgi ve bilgelik arayışının sembolü haline geldiğini gösterir.
Diğer tanrılarla ilişkileri. Tad, Antik Mısır panteonunda birçok önemli tanrıyla yakın ilişki içindedir. Ra ile ilişkisi, Tad, güneş tanrısı Ra'nın kalbi ve dili olarak kabul edilir. Bu, Tad'un Ra'nın emirlerini ve düşüncelerini hem kavrayan hem de ifade eden bir varlık olduğunu simgeler. Ra'nın karanlıkta yolculuk yaparken onu aydınlatan ve tehlikelerden koruyan kişi olarak da tasvir edilir. Aynı zamanda, Ra'nın tanrılar arasındaki anlaşmazlıkları çözmede Tad'un bilgeliğine güvendiği de belirtilir. Osiris ve Isis ile ilişkisi, Tad, Osiris mitinde önemli bir rol oynar. Osiris öldürüldüğünde ve parçalandığında, Tad, Isis'e Osiris'i yeniden bir araya getirme ve hayata döndürme büyülerinde yardımcı olmuştur. Horus ile Set arasındaki mücadelede ise, Tad, adil kararlar veren ve yaralı Horus'un gözünü iyileştiren arabulucu olarak görev yapmıştır. Bu, onun şifa ve adaletin de tanrısı olduğunu gösterir. Maat ile ilişkisi, adalet ve düzen tanrıçası Maat ile sıkça ilişkilendirilir. Kalbin tartılması sahnesinde, Tad, Maat'ın tüyü ile ölen kişinin kalbi arasındaki dengeyi kaydeder. Bu, onun evrensel düzenin ve ahlaki yargının korunmasındaki rolünü vurgular. Bazı kaynaklarda Maat'ın eşi olarak da geçer. Seshat ile ilişkisi, Seshat, yazı, kayıt ve kütüphanelerin tanrıçasıdır ve genellikle Tad'un eşi veya kızı olarak kabul edilir. Birlikte, bilginin kaydedilmesi ve korunması görevini üstlenirler. Sonuç: Tad, Antik Mısır dininde bilginin, düzenin ve iletişimin temel taşı olarak görülen bir tanrıdır. Yazının ve bilimin mucidi olarak medeniyetin gelişiminde kritik bir rol oynamıştır. Onun bilgelik, adalet ve büyü alanlarındaki etkileri, Mısır inanç sisteminin karmaşıklığını ve derinliğini gözler önüne serer. Tad'un mirası, sadece Antik Mısır'da değil, aynı zamanda Helenistik ve Batı ezoterik geleneklerinde de güçlü bir şekilde devam etmiştir.